Merhaba, ben Profesör Doktor Şükrü Kumsar. Bugün hem kadınları hem de erkekleri ilgilendiren ama genellikle sadece kadın sağlığıyla ilişkilendirilen bir konuyu ele alacağız. H P V ve H P V aşısı. Sıkça sorulan sorulardan biri de erkeklerde de H P V aşısı olunmalı mı? Gelin soruya bilimsel veriler ışığında birlikte cevap arayalım. H P V yani insan papilloma virüsü cinsel yolla bulaşan en yaygın enfeksiyonlardan biri. Bugüne kadar iki yüzden fazla tipi tanımlanmış ve biliyoruz ki bunlardan bazıları kansere yol açma potansiyeline sahip. Özellikle tip on altı ve on sekiz rahim ağzı kanserlerinin büyük kısmından sorumlu tutuluyor. Ancak H P V yalnızca kadınlarda kansere neden olmuyor. Erkeklerde de penis kanseri, anal kanser, ağız yutak kanseri gibi ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Ancak tabii ki bu kanserlerin rahim ağzı kanserine göre görülme sıklıkları çok çok daha az. Bunun dışında aslında erkeklerde H P V enfeksiyonu en sık genital siğillere yol açıyor ve bu siğiller hem estetik hem de psikolojik açıdan rahatsız edici olabiliyor. Sık sık tekrar edebiliyor ve en önemlisi bu siğillerin kontak teması sonrası partnerlerine bu virüsü bulaştırabiliyorlar. İşte bu nedenlerle H P V aşısı sadece kadınları değil, erkekleri de doğrudan ilgilendiren bir toplum sağlığı konusu. Amerika ve Avrupa'daki güncel aşı kılavuzlarına baktığımızda erkek çocuklarında dokuz on dört yaş arasında aşılanmasını öneriyor. Henüz cinsel aktivite başlamadan yapılması aşının koruyuculuğunu en üst düzeye çıkarıyor. Ancak yirmi altı yaşına kadar olan genç erkeklerde de, hatta bazı özel risk gruplarında, örneğin bağışıklık sistemi zayıf olan bireyler gibi kırk beş yaşına kadar olan erkeklerde aşılama önerilebiliyor. H P V aşıları oldukça güvenli aşılar. Bugüne kadar milyonlarca doz uygulanmış ve ciddi yan etki oranı çok düşük bulunmuş aşılar. Artık ülkemizde de dokuzlu aşı dediğimiz, yani virüsün kanser açısından yüksek riskli dokuz tipine karşı etkili nonavalent aşılar mevcut. Unutmayın, aşı olmak sadece sizi değil, partnerinizi ve gelecekteki toplum sağlığını da korur.